Sayın İl Başkanım, değerli milletvekillerim, Bursa seçimlerine baktığınızda iki şey görülüyor. Seçimi ya kazandık ya kaybettik. Kazandıysak iki kişiden birinin oyunu alarak kazandık. İki kişiden birinin oyunu aldık. Yani insanlar Cumhuriyet Halk Partisi'nin kazanacağına inandıkları yerde büyük bir mütabakatla Cumhuriyet Halk Partisi'nin adaylarına destek verdiler. Cumhuriyet Halk Partisi'nin bütün seçilen belediye başkanları iki kişiden birinin oyunu alarak geldiler. Yerel seçimlerdeki 1.8'lik farkı her ay, her ay istikrarlı şekilde yarım puan, bir puan, 0.4 puan arttırarak şu anda 4 puana çıkarmış durumdayız. Aynı şekilde devam edeceğiz. Kavga etmeden, hakaret etmeden, vatandaşın derdi dışında hiçbir derdi, hiçbir meseleyi konuşmadan, emekliyi konuşarak ve savunarak, emekçiyi konuşarak ve savunarak, asgari ücrete zam yapılmamasına direnerek, mücadele ederek, esnafın, borç batağındaki esnafın sorunlarının nasıl çözüleceğini konuşarak ilerlemeye devam ediyoruz. Tayyip Bey, Sayın Erdoğan en çok övündüğü konu 6 tane sıfır attım paradan diyor. Biz de atacağız. Biz onun gibi 6 sıfır atmayacağız, 1 sıfır atacağız. Ama o 6 sıfırı etiketlerden, fiyatlardan, masraflardan da arttı, döndü maaşlardan da attı. CHP iktidarının 10. yılında, 10. yılında bugüne dönüp baktığınızda 1-0 attığımızı göreceksiniz. Ama maaşlardan değil, sadece fiyatlardan. Yani bugünkü maaşı alacaksınız ama mazotun 4 lira olduğunu göreceksiniz. Bugünkü maaşı alacaksınız, dana kıymanın 55 lira olduğunu göreceksiniz. Bu şu demek, alım gücünün 10 kat artması demek. Bu Tayyip Bey'in gösterdiği istikametli olmuyor. Şangay İşbirliği Örgütü'nde ortalama milli gelir 4500 dolar. Tayyip Bey'in peşine takılan oraya gider. Atatürk'ün gösterdiği yöne, muasır medeniyetler yönüne giderseniz, batıya giderseniz, Avrupa Birliği hedefiniz olursa orada ortalama milli gelir 45 bin dolar. Arada 10 kat fark var. Burada dünyanın en iyi arabaları üretiliyor ama kendileri mütevazı arabalara biniyorlar. Bu taraftakilere satıyorlar. Dünyanın en pahalı Mercedes'ini Limuzin Mercedes'ini 10 tane Merkel'in ülkesi üretti o tarihte. Merkel kendisi mütevazi minibüse bindi. 2 tanesini bize sattı. Geri kalanını bu taraftaki ülkelere sattı. Burada saraylar büyük, liderler zengin, arabalar lüks, uçaklar onar onar. Bu tarafta tarifeli uçuyorlar, ucuz evde oturuyorlar. Ama buranın halkı sürünüyor, buranın halkı zengin. Önümüzdeki seçim referandum niteliğinde olacak. Avrupa Birliği hedefinde hızla kalkınan, zenginleşen bir ülke mi? Şangay İşbirliği Örgütü'nün peşinde 4500 dolarlık bir ülke mi? Biz bu ülkeyi önce 45 bin, sonra 55-60 bin dolar milli geliri olan bir hale getireceğiz. Paradan değil, etiketlerden sıfır atacağız. Maaştan değil, masraftan sıfır atacağız. Tayyip Erdoğan gibi 6 golü bu tarafa, 6 golü bu tarafa atıp milletin yüzüne bakıp 6-0 attık demeyeceğiz. 1-0 atacağız. 1-0 olsun, bizim olsun diyeceğiz. Herkesin yüzünü güldüreceğiz. Böyle bir iktidara hazırlanıyoruz. Son olarak şunu söyleyeyim. 2 gündür, 3 gündür bir tartışma var. Efendim, Sosyal Güvenlik Kurumu'na belediyelerin borcu çok, tahsile vereceğiz. Sosyal Güvenlik Kurumu'na belediyelerin borcu hep çoktu. Hep çoktu. Hep çok olacak. Çünkü sebebi şu. Türkiye'de Cumhuriyet Halk Partili belediyeler icraat yapmasın, iş yapmasın diye çok haksızlığa uğruyorlar. Bakın diyorlar ki Sosyal Güvenlik Kurumu'na biz eldeki net veriyle bakarız. Sayıştay'ın 2022 raporu Sosyal Güvenlik Kurumu'na borcun 14.6 milyar olduğunu belediyelerin diyor. Ama biz iştirakleri göremiyoruz. Onlar şirket. Şirketlerin ticari sırları var. Bakan dedi ki dün 90 milyarın üstünde borç var. Türkiye'deki bütün belediyelerin Sosyal Güvenlik Kurumu'na toplam borcu 90 milyar. Belediyelerin ve şirketlerinin. Sadece Bursa Büyükşehir Belediyesi'nde bize kalan borç 30 milyar. Ne konuşuyorsunuz siz?
SGK borcu 4,5 milyar.
Sadece SGK borcu 4,5 milyar. Yani 90 milyar liralık SGK borcunun 4,5 milyarı Bursa Büyükşehir'in bize devrettiği borç. Toplam borcu 30 milyar. Bütün Türkiye'deki belediyeler iştiraklerinin SGK borcunu konuşuyor. Bizim karşı karşıya olduğumuz bunun üçte biri sırf Bursa'da. Türkiye'nin en borçlu belediyeleri AK Parti'den CHP'ye geçen belediyeler.
15 Temmuz kanlı bir askeri darbe girişimiydi. Orada CHP olarak demokrasinin yanında durduk, meclisin yanında durduk. Kapalı meclisi açtırdık, darbecilere meydan okuduk. Geçen 31 Mart seçiminden sonra Ekrem İmamoğlu'nun 13 bin oyla kazandığı seçimin iptal edilmesi yargı yoluyla darbe girişimiydi yerel yönetimlerde. Milletin ferasetiyle fark 806 bine çıktı. Osmanlı tokatı atacağız diyenler demokrasi tokatıyla kendilerine geldiler sandık, gelmemişler. Şimdi Recep Tayyip Erdoğan'ın, Sayın Erdoğan'ın talimatıyla Cumhuriyet Halk Partili belediyelere mali darbe girişiminde bulunuluyor. Maksat şu: darbe nedir? Milletin seçtiğinin millete hizmet etmesine engel olup onu bertaraf etmeye çalışmaktır. Bunu tankla topla yaparsan silahlı darbe olur, askeri darbe olur. YSK kararıyla yaparsan adli yargı darbesi olur. Şimdi maliye eliyle yapıyorsun, seçilenin milletine hizmet etmesine engel olmaya çalışıyorsun. Yıllardır SGK primlerini ödememiş AK Partili belediyeler 4,5 milyar lira bırakmış buraya, hesabı ortada, ödemeden kaçmış. Bozbey diyor ki kendininkini de öde, Ali Bey'in bundan önceki yönetimindeki 4,5 milyarı da öde, faiziyle öde. Ve böylelikle hizmet yapamayacağız. O da diyecek ki bak CHP'li belediyeler çalışmıyor. Vallahi de yapacağız, billahi de yapacağız. Ne gerekiyorsa onu yaparız. Türkiye'nin en büyük dayanışmasını örgütleriz ama yine de vatandaşımızı mağdur bırakmayız. Göreceksiniz. Teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Bursa'dan, Bursa basınından sorusu olan varsa yanıtlayabiliriz.
Sizin daha fazla artacağı söyleniyor. Bu konu hakkında düşünceniz nelerdir?
Türkiye maalesef büyük bir açmazın içinde. Ülkeyi şirket gibi yöneteceğim diyen Erdoğan, tavla oynar gibi, dama oynar gibi devlet yönetti. Kırdı, kırıldı, yendi, yenildi. Oysa ülke satranç oynar gibi yönetilir. Bir satranç oyuncusunun iyi olup olmadığı yaptığı açılışa bakılır. Ve iyi bir açılış yaptıysanız açmaza düşmezsiniz. Türkiye çok büyük iki açmazın içindedir. Bugün asgari ücret alan için çok düşüktür, veren için yüksektir. Bugün dolar kuru bizim için çok yüksektir, ihracatçı için çok düşüktür. Bunun sebebi orta gelir tuzağıdır. Orta gelir tuzağının en büyük sebebi geçmiş yöntemlerle bu dönemde üretim ve ihracat yapmaya çalışmaktır. Penye üreterek, fason kot üreterek, Ve bununla tutunmaya çalışarak 9 bin, 12 bin dolar sınırında kalırsınız, ilerleyemezsiniz. Bu 20-30 yıl öncesinin işiydi. Bugün de ihtiyaç kadar üretilir ama bugün esas ağırlığın yüksek katma değerli ihracat ürünlerinde olması gerekirdi. Bugün çip üretiyor olmamız lazımdı. Bugün dokunmatik telefonları bizim üretiyor olmamız lazımdı. En çok ithal ettiğimiz ürünlerin teknoloji ürünleri olup en çok ihraç ettiğimiz ürünlerin çimento ve tekstil ürünleri olması gibi bir sorunla karşı karşıyayız. Yıllardır söyledik, yıllardır söyledik. Gri listeden çıkmak için 3 kanun çıkaracaksın. İşte kripto para kanunu, kişisel verilerin korunma kanunu. Bunları yapmadılar, yapmadılar. Şimdi yaptılar. Gri listeden çıktık, övünüyor Mozambik'in olduğu listeden kurtulmakla. Amatör ligin de altına düşmüşlerdi. Şimdi 3. lige çıktık, övünüyorlar. Öyle bir anlayışla karşı karşıyayız ki yalan yanlış işler yapıyor. Ülkenin kredi notu düşüyor. Biri diyor bunlar gayrimilli. Ya uluslararası kuruluş gayrimilli, millisi mi olur? Biz milli bir derecelendirme kuruluşu vereceğiz, bize yüksek not versin. Bu anlayışta. Veya Fitch Türkiye'nin notunu düşürüyor, açıklama yapıyor adam. Fitch'in biri notumuzu düşürmüş diye. Öbür gün artınca Fitch'e metiyeler düzmeye başlıyorlar. O yüzden bu anlayış Türkiye'yi bu zor duruma getirdi. Çok teşekkür ediyoruz. Gidiyoruz. Onu her gün söyledim, dün söyledim daha. Geçim olmazsa seçim olur.